Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle bir silo var. Bu siloda birkaç bulmaca işi var. Onu hallediyoruz. Bu videoyu da onun için çektim. Hani oyuna giren bu tür yapımcıların bu tür saçmalıklarıyla boşuna uğraşmasın diye. Ne gerek varsa, değil mi? Evet, başladık. Anlatacak çok bir şey yok. Zaten gördüğünüz zaman anlayacaksınız. Gündelik hayatımızda karşımıza çıkmadığı için tarifi zor oluyor. Yani hiç gerek yok yani uzun uzun anlatmaya. Buradakileri tek tek kafadan avlarsanız tek vuruşta bağıramayacağı için diğerlerinin haberi olmayacak. Dolayısıyla da hepsi birden üzerinize saldırmayacak. Aksi takdirde ölme durumunuz yüksek. Al. Göründüm ve bağırdı galiba. Ya bomba atan var, intihar bombacısı var vesaire. Şurada bir keskin nişancı olması lazım. Onu da aldık. Şurada ortalıkta dolaşan bir şeyler olması lazım. Aldık aldık almadık çok da önemli değil. Ya ben direkt dalıyorum, uğraşmıyorum ama şu anda anlatıyorum. Çünkü bakın gizlendikleri yeri göstereceğim. İntihar bombacısıyla yakan, bomba atan vatandaşın. Bakın bu. Bu ikisi tehlike oluşturuyor. Eğer içerideki arkadaşları tek atışta öldüremezseniz, bağırıp çağırırlarsa hiç ummadığınız anda bunlar tepenize biniyor. Evet. Şimdi bakın orada bir işaret var. Mor. Resmi içerisinde yani bul diyor. Ben şunu veya bunu gizledim, sakladım demiyor. Bakın merdivende bir şeffaflık var. Çıkamadık. Sonra bakıyoruz ki burada şunlar var. Aa, işaret çıkıyor. Mesela attım. Bakın katı hale geldi. Mesela şurada var, burada var. Bakın katı hale geldi.
Katı hale geldi. Buraya giriyoruz. Burada da şeffaf şeyler var. Bunlarla hiç uğraşmıyoruz. Çünkü bu oyun bizi böyle oyalamış. Nedenini şimdi anlayacağız. Sanıyoruz ki biz bunları tamamen böyle görünür hale getirirsek bir şeyler, kapı falan açılacak. Hayır, açılmayacak. Bize hiçbir faydası yok. Sadece vakit israfı. Vaktimizi israf etmiyoruz. Susamışız, su içiyoruz. Bunun da son basamağı kalmıştı. Onu da atlayarak çıktım. Bakın orada bir çanta var. Çantaya odaklanırsak bir şeyi kaçırıyoruz. Bakın bu nereden çıktı? Buradan çıktı. Bakın burada duvar var gibi gözüküyor değil mi? Aslında çantayla bizi yanıltıyor oyun. Sanıyoruz ki duvar var. Halbuki orada bir geçiş var. O geçişten giriyoruz. Burada da yavaş hareket ediyoruz. İçeriye direkt dalmıyoruz. Kargaşaya gerek yok. Tek seferde öldürebilirsek ses yapmayacaklar. Çünkü bakın burada boss var. Ama şeffaf. Aşağıda o topları koymasının, o merdiven öyle yapmasının sebebi bu. Bu olayı çözebilelim diye bir ipucu o. Bu boss hasar almaz. Çünkü şeffaf. Hasar alması için boyama topuyla vurmamız lazım bu vatandaşı. Yeni elemanlar çıkıyor. Çıktı. Tamam. Bakın boss'un bizden haberi yok. Orada bir tane de keskin nişancı var. Buralara tuzak kurar. Boss'la çatışırken o bölgeye gitmemek gerekiyor. Şimdi ben onu göstereceğim. Boss'a bakın, hasar almayacak. Bakın hasar almıyor. Keskin nişancıyı da halledelim. Demek ki biz şu hareketi yapacağız bu vatandaşa. Bakın artık görünür oldu. Bu bizim ilk bulunduğumuz konuma saldırır. Tüh, onu anlatırken. Hiç uğraşmaya gerek yok. Bu şekilde bu vatandaşı da halletmiş oluyoruz.
Evet. Şimdi diğer aşamaya geçeceğiz. Demiştim ya burada keskin nişancı var bak. Buralara tuzak kurar. Şu an artık önemli değil. Yakalansak da ölmeyeceğiz. Zaten kurdurmamışız. Direkt ikinci aşamaya geçeceğiz. Bakın burada daima bir tane kutu olur. Ben açtığım için şu an açamıyorum. Belirli bir süresi var. Evet. Şimdi diğer resme girdik. Burada bizi bir hıyar bekler. Bu hıyarı da vurduktan sonra yine aynı taktiği, taktiği uygulayacağız. Aceleli içeri dalmayacağız. Burada iki tane hıyar vardır. Birisi intihar bombacısıdır. Bakın şu vatandaşı aldık. Dünyadan haberleri olmadı. Öldüğünden bile haber olmadı. Evet. Evet, son aşamaya geldik. Burada bir resim yok. Kaos var. Direkt kaosun içine gireceğiz. Buradaki boss da bir müddet sonra şeffaf hale geliyor. Demek ki burada da top bulacağız. Boyama top bulup boss'a atacağız. Evet. Bir el bizi içeri çekti. Başladık. Bakın bizim. Ben bunu genelde da bu girişte öldürüyorum. Hemen şöyle yapıyorum. Buna geçiyorum ama şimdi yapmayacağım. Görebilelim diye. Bakın şurada top olacak. Bir bombacı geliyor. Bakın boss diye öldürmedik. Bu benim başıma bela oldu ha. Boss ilk başta hasar vermez. Bol bol hayvan falan gönderir geç kalırsanız. Bir an önce öldürmeniz gerekiyor. Öldürdüm. Öldürmeseydim ayılar vesaire gönderecekti üzerimize. Evet. Artık şu arkadaşı da ayak altından çekelim. Evet, bu boss da bu kadar. Ben buraya neden geliyorum? Sürekli şu malzeme için. Bunun için. Bakın seksen veriyor. Demek ki on kere gelsem sekiz yüz verecek. Ee, ben şu silahımı Bakın kalibrasyon sekiz diyor. Ya her seferinde artarak o malzemeden istiyor. Artık bir noktadan sonra da eldeki malzeme yetmediği için mecburen buralarda bu şekilde elde ediyorum şu anda. Hediyemizi, ödülümüzü alalım. Hediye değil, ödül. Ödülümüzü de aldık ve silo temizliği tamamlanmış oldu. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Oyun isimde yazıyor. Oyunun ismi başlıkta var. Alt, artı alt tarafta da YouTube, YouTube'da kanalı var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.